Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri, hepinize selamlar. Evet, Borsa İstanbul'un bugün de rekorlar kırdığı bir günü geride bıraktık. Peki Bank of America bugün hangi hisselerde alım ve satım yaptı? Bu haberimize karşınızdayız arkadaşlar. Bank of America, BofA bu işin neresinde, satış tarafında mı, alış tarafında mı? Bunu öğrenmek istiyorsanız bu video tam size göre. Evet, BofA Aselsan'dan yüz altmış bir milyon iki yüz kırk sekiz bin sekiz yüz yirmi iki lira bir alım gerçekleştirmiş ve bugün Aselsan önemli bir biliyorsunuz iş anlaşmasına imza attı. BİMAŞ doksan dokuz milyon iki yüz elli beş bin yedi yüz doksan bir, Türk Hava Yolları'ndan doksan altı milyon yedi yüz yetmiş iki bin kırk yedi, Migros'tan seksen iki milyon beş yüz otuz bir bin yedi yüz kırk iki, Kayseri'den yetmiş altı milyon altı yüz on yedi bin sekiz yüz on bir lira net alım yapmış. Bunun dışında bir milyar seksen bir milyon liralık daha alım gerçekleştirmiş arkadaşlar. Baktığınız zaman BofA'nın bir nokta altı milyar gibi bir alım yaptığını görebiliyoruz. Bu da haftanın ilk günü olmasına rağmen ve iki buçuk gibi, yani yüksek oranda bir Borsa İstanbul'un kazanç sağladığı bir günde BofA'nın da etkisi olduğunu rahat bir şekilde görebiliriz. Çünkü bir güne oranla iyi bir alım arkadaşlar bu. Peki ne kadar satmış ona bakalım. Sattıkları da Ereğli'den iki yüz yirmi milyon sekiz yüz elli üç binlik satmış. Yani Borsa İstanbul'un bu kadar kazandığı bir günde Ereğli biliyorsunuz hala tıkır tıkır gidiyor. Yani sanki hiç yükselmeyecekmiş gibi havası olan bir hisse şu anda. Ama dolar ve euroya baktığınız zaman da çok ucuz kalmış bir hisse diyebiliriz. Bunu da söylemeden geçmeyelim. Yapı Kredi Bankası yüz kırk yedi milyon yedi yüz doksan dört bin bir satım yapmış. BofA Yapı Kredi Bankası'ndan, Toaso'dan seksen dört milyon yedi yüz kırk altı bin dokuz yüz altı liralık satış yapmış. Enkai'den elli altı milyar elli altı milyon yedi yüz elli sekiz bin iki yüz doksan yedi lira satım yapmış. Arçelik'ten de elli dört milyon üç yüz seksen altı bin dokuz yüz otuz sekiz liralık bir satım gerçekleştirmiş. Bu beşte arkadaşlar beş yüz altmış dört milyon beş yüz otuz dokuz bin lira yapıyor. Bunun dışında da sekiz yüz elli yedi bin dört yüz elli sekiz lira daha bir satım yapmış Bank of America. Baktığınız zaman bir nokta kırk iki filan da bir satışı var BofA'nın. Bu da az bir rakam değil ama alım tarafında olduğu da kesin, aldıkları daha fazla ama arada da çok büyük bir fark yok. Evet dostlar, sizler için Bank of America'nın bugün en çok aldığı ve sattığı beş hisseyi bildirmeye çalıştık. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak istiyorsanız da hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.